Ben büyüdüğüm zaman küçük kızlarla sanki yetişkinlermiş gibi konuşacağım dedi kararlılıkla Anne. Büyük kelimeler kullandıklarında gülmeyeceğim. Kendi kalp kırıcı deneyimlerimden biliyorum ki bu insanların duygularını incitiyor. Dijital günlükten herkese merhaba. Bugün içimizde yetim kalan hayalleri, kadın olmayı, dünyanın ötesine açılmayı ve düşlerimizi konuşacağız. Çocukken aklıma birkaç utanma anısı geliyor aslında. Böyle çilli, kalın kaşlı ve büyük gözlü olmaya dair. Hatta hayır, eşek gözlü olmakla ilgiliydi tüm şakalar. Gözlerimden e, bayağı bir bullying yemişimdir. <laughs> Kendi yaşıtlarımdan tutun da kocaman olmuş akrabalarıma kadar gözlerimin büyük olmasıyla dalga geçildi. Ee, işte senin gözlerin büyük ya, sen daha mı büyük geniş görüyorsun falan gibi böyle iğrenç şakalar. Çocuklara diyorum, anneleri babaları öğretmişti de ya yetişkinlere. Dünyaya geleli henüz yani beş altı yıl olmuş bir çocuğa gözlerin neden bu kadar büyük demek nasıl bir zorbalıktı bilmiyorum. Cılız bir çocuktum. Yani rüzgarlı havada hani uçmasından korkulan çocuklar var ya, ha işte onlardandım. Sıska bacaklı, kocaman gözlere sahip, çilleri olan ve kaşları kalın bir ben. Baş döndüren dolgun kaşlar. <laughs> Güzellik algılarının ötesinde bir çocuk düşünün. Üstelik böyle konuşmayı da çok seviyor. Annem her zaman şey, asi ruhlu bir çocuk olduğumu, işte haksızlığa gelemediğimi ve inatçı bir çocuk olduğumu anlatırdı. Bu hani bu şey yolda böyle ağlayan çocuklar var ya, ha işte bildiniz o benim. Tüm bu negatif yanlarıma rağmen işte çeşitli hastalıklarla boğuşmuş, onları atlatmış zayıf bir çocuk olarak görülürdüm. Zayıf ve hassas ki bu zayıf ve hassas e, tavrım, daha doğrusu bana uyguladıkları bu tav- ta- tavrın e, acısını yetişkinlikte çok çekiyorum. Hassas olmakla itham edilmek, duygusal olmakla itham edilmek. Sonra bunun bir dönem e, sanki kendi suçummuş gibi algılamam. Ama sonra biraz terapiye, biraz psikanalitiye indiğinde aslında böyle olmadığını görüyorsun falan falan. Ya şey diyorum, belki de haklılardı ama ruhumun zayıf olduğunu hissettirenlere ne demeli şimdilerde diyorum. Anıları yine geriye doğru sarıyorum. Sabahın ilk saatlerinde zihnim belli belirsiz bir anıyı kaydediyor. Yere oturmuş, sessizce televizyon izleyen bir çocuk görüntüsü. Büyük ihtimalle böyle Pokemon pijamam falan mı vardı ama lacivert bir pijamamın olduğunu hatırlıyorum. İzlediğim şey bir çizgi film. Kızıl saçlı, çilli, zayıf, yetim bir kızın kahverengi elbisesine takılıyorum. Kırlarda koşan, işte kafasında çiçeklerle dolaşan, çok konuşan televizyondaki arkadaşımı izliyorum. Çünkü benimle aynı hikayeye sahip gibi bazen geliyordu.
Kendi kendime dedim ki artık benim arkadaşım oldu. Çünkü ben de tıpkı onun gibi erken yaşlarda işte kırlarda, bahçelerde koştum. Bu tatlı arkadaşımı bir süre sonra kaybettim. Bulamadım. Çünkü okuma yazma bilmiyordum ve ee, nasıldı çizgi filmin adı falan hiç hatırlamıyorum. Okula başladım, büyüdüm. Ama aklımda hep o izlediğim çizgi filmin canlı görüntüsü vardı. Ya onu bulamıyordum. Ara sıra anneme gelip şey diyordum. Anne hani çilli bir kız vardı ya hani diyordum Kanal D'de çıkıyor falan. Onun adı neydi anne falan diyordum. Aradım, taradım, bulamadım onu yıllar içinde. Sonra unuttuk tabii. Yıllar sonra e, üniversite ara tatilinde eve döndüğüm zaman böyle anime dünyasını keşfediyorum. Hani o sabaha kadar dizi izleme furyası var ya. Ee, işte bu dünyaya adım attığımda bir de ne göreyim? O. Anne Shirley. Yani Yeşil'in kızı Anne. O sevincimi, çığlıklarımı, ya ağlamamı unutamıyorum. Ee, beni bugüne kadar iki eser bayağı böyle hüngür hüngür ağlatmıştır. Birisi Yeşil'in Kızı Anne, yani Anne of Green Gables. İkincisi de Monte Cristo Kontu. Bu ikisinde de evin içinde bağıra bağıra ağladığımı hatırlıyorum. Ama nasıl mutluyum anlatamam. Sabaha kadar çizgi filmi izliyorum. İçimde kelebekler, nehirler, kuşlar, kiraz ağaçları açıyor yani izledikçe. Anneme de dönüp demiştim ki anne onu buldum. O çilli kızı buldum. Sonraları Netflix'te harika bir dizi olarak ekranlara geldi. Ve hepiniz çok sevdiniz. Herkes bu romantik, çilli ve konuşkan kıza aşık oldu aslında. En içimizde kalan yetim kızların, kadınların sesi oldu adeta. Ee, peki bu çilli kızın tüm dünyada bu kadar sevilmesinin arkasında yatan sebep neydi? Öncelikle Anne Shirley'i oluşturan ve arkasındaki isme götürmek istiyorum sizleri. Çünkü arkada başka bir kahraman kadın var. Ee, Lucy Maud Montgomery otuz Kasım bin sekiz yüz yetmiş dörtte Prince Edward Adası'nda, e, kasabasında dünyaya geliyor. Annesi henüz e, o yirmi bir aylıkken tüberkülozdan ölmüş. Babası Hugh J-, John Montgomery ise e, annesinin ebeveynleri Alexander ve Lucy MacNeil'in bakımına bırakıyor Lucy Maud'u ve Batı Kanada'ya yerleşiyor. Buraya geliyor. Eserin neden Kanada'da geçtiğini şimdi öğrenmiş olduk aslında. Yazar bildiği dünyadan, e, gider derler ya, yazar aslında kendisini yazar. Yaşlı bir çift ile tek çocuk olarak yaşayan Montgomery, e, hayal gücü, doğa, kitaplar ve yazmayla arkadaşlık kurmaya başlıyor. dokuz yaşındayken ilk şiirini yazıyor ve günlük tutmaya başlıyor. Ayrıca amcası John ve teyzesi Annie Campbell, e, Park Corner'daki aile, e, aile evlerinde vakit geçiriyor onlarla bol bol. Anne isminin nereden geldiğini de biraz böyle anlayabiliriz. E, Montgomery erken yaşta eğitimini tamamlıyor. Babasının tayini dolayısıyla da e, Prince Albert'ta bir süre yaşıyorlar ve burada ilk şiirini yayımlıyor. Daha sonra öğretmenlik lisansı almak için e, Prince of Wales College'a gidiyor. Orada eğitim görüyor. Bir süre sonra Dalhousie Üniversitesi'nde İngilizce edebiyatı okuyor. Ve yazılarıyla aslında para kazanmaya başlıyor. bin sekiz yüzlerin Kanada'sında ilk yüksek öğrenim gören kadınlardan biri Lucy Maud. Şöyle düşünün, henüz kadınların oy kullanma hakkı dahi yok. E, Lucy Maud Montgomery hayatın önemli bir bölümünü büyük annesiyle birlikte geçirdiği Cavendish'te e, şey yapıyor, geçiriyor. Bu dönemde yazmaya olan tutkusu hiç dinmiyor, sayısız eser yazıyor. Pek çok kez reddedilmesine rağmen bir kadın olarak sonunda ilk romanı Yeşilin Kızı Anne'i yazmaya karar veriyor. Kadın haklarının çok geç uğradığı bir coğrafyada yazarak para kazanan ilk isimlerden biri. Hatta bin sekiz yüz doksan dokuzda doksan altı nokta seksen sekiz dolar kazanmış ve bin dokuz yüz üç yılında yazarak ulaştığı rakam beş yüz dolara çıkmış. O dönem için çok iyi bir para. Anne Shirley bu arada Yeşilin Kızı Anne defalarca red cevabı almış bir eser. Onu bir kutuya koyup saklayan Montgomery yıllar sonra yeniden okumalar yaparak yayınlamaya karar veriyor ve böylece Anne Shirley can buluyor. Lucy'nin eserlerinde doğa sadece bir arka plan değil, karakterlerin iç dünyalarıyla iç içe geçen, onlara huzur ve ilham veren bir varlık. Anne Shirley gibi karakterler doğanın kucağında kendi kimliklerini keşfediyorlar. E bu romantik dönem edebiyatının işte doğa tasvirleriyle örtüştüğünü geri görüyoruz. Hatta onun eserlerinde doğa daha çok bir terapi gibi, bir ruhsal beslenme kaynağı olarak işleniyor. Aslında insanın topraktan koptuğu andan itibaren çok özlediği bir şey doğa. Örneğin Anne'in Avonlea'deki o yeşil evde geçirdiği ilk günler, doğanın iyileştirici gücünün karakter üzerindeki dönüştürücü etkisi de gözle görülür şekilde anlatılıyor. on dokuzuncu yüzyıl Kanada'sında kadınlar toplum tarafından belirlenmiş sınırlı rollere hapsolmuşlar. Evlilik, çocuk yetiştirme ve ev işleri kadınların hayatlarının merkezindeymiş. E, Montgomery'nin eserlerindeki kadın karakterler aslında bu kalıplara sıkışmış olsalar dahi içindeki özgürlük arzusunu bastıramıyorlar.
Anne Shirley, işte Marilla Cuthbert gibi otoriter bir figüre baş kaldırırken aynı zamanda kendi kimliğini oluşturma mücadelesini veriyor bir yandan da. E, Montgomery kadınların iç dünyalarına dair derinlemesine bir inceleme yaparak dönemin kadınlarının yaşadığı çelişkileri ve zorlukları aktarıyor okurlarına. Hepimiz için de bir kader birliği sağlıyor aslında. Ee, mesela kitapta şöyle bir bölüm var. Çok hoşuma gidiyor. İçimde pek çok farklı Anne var. Bazen fazla sorun çıkarmamın sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Yalnızca tek bir Anne olabilseydim çok rahat ederdim. Gerçi o zaman da hiç ilginç olmazdı. Anne Shirley çilli, kırmızı saçlı ve gri gözleriyle öksüz bir çocuktur. Avonlea'de yaşayan Marilla ve Matthew kardeşler çiftlik işlerine yardım etmesi için yetimhaneden bir erkek çocuk evlat edinmek istiyorlar. Ancak bir yanlış anlaşılma sonucu onlara on bir yaşlarında bir kız çocuğu veriyorlar. Aklı havada, romantik, hayalperest bir çocuk ki çiftlik işlerine de yardım edemez. Çocuk olmayı daha hiç tadamadan başkalarının çocuklarına bakan, temizlik ve yemek işleriyle ilgilenen kocaman bir kadın Anne Shirley. Bazen tıpkı günümüzde kadın olmanın hissettirdiği bütün yükümlülükler gibi erkenden hayatı öğrenen bir çocuk aslında. Ancak karanlığı seçmemiş, her zaman aydınlığa yürümek zorunda kalmış. Eski bir entarisi, çantasının kulpu kopmuş ve saç, kırmızı saçlarını iki yana örmüş sevimli bir kız çocuğu aslında bakıldığında. Yazar sık sık Anne'in saçlarının kırmızı olmasından ve karakterin bundan rahatsız olmasını vurgulamış. Çünkü o dönemin görüntüsü ve kabul edilen e, tasvir parlak sarı saçlı kızlar veya Pamuk Prenses gibi kabarık elbiseler içinde kapkara kömür saçlarıyla prenses rolünü oynamak zorunda kalan küçük kadınlardı. Cuthbert ailesinin evine yanlışlıkla gelen bu çelimsiz kız çocuğu geri gönderilecek. Çünkü istemiyorlar. Özellikle Marilla burada çok önemli bir karakter. Marilla o dönemin Kanada'sındaki otorite ve kalıpların içinde büyüyen bir kadın olarak erkek çocuğu istiyor. Çünkü erkek çocuğu çiftlik işlerine yardım etmeli. Kız çocuğu bakımı, kız çocuğuyla uğraşmak, yani bir kız çocuğu büyütmek. Bunlar çok böyle onlar için külfet gibi de geliyor. Ama bıcır bıcır sesiyle, hüzünlü geçmişiyle Marilla ve Matthew'un kalbini çalıyor Anne. E, artık bir evi var. E, Anne ilk defa bir yuvaya sahip oluyor. Çünkü çocukluğu çok kötü geçmiş. Zorlanmadan, dövülmeden bir eve sahip olmuştur. E, aşık olduğu doğa onun evidir artık. Her şeye isim verir. Her şeye. Onlara iyi geceler der. Onlarla konuşur. Onlara bir kimlik verir. Yaşamın içine katar.
Çevrenizde Yeşil'in kızı Anne'i anlatıp ona hayran kalan erkekler oldukça azdır. Bence öyle. Var mı sizce? Yani varsa da onlara çok selam söylüyorum. Bu küçük kız bize kız neşesini hatırlatıyor. Hepimiz içimizde biraz yetimiz ya aslında. Anneleri tarafından, babaları tarafından yetim bırakılan kadınlar. Doğuştan zayıf olduğumuza, çok fazla çilli olduğumuza, çok zayıf, çok güzel, çok konuşan, çok yavaş olduğumuza karar veriyorlar. İşte kabarık elbiseler, kurdeleler tanımlıyor bizi. Sürekli kendimize bakmak zorundayız. Sürekli o tatlı kız, prenses kız rolünü oynamak zorundayız. Saçlarımızın arasında gezen dallar, çiçekler asi bir görüntüdür toplum için. Kendini mutlu etmeye çalışan kadından rahatsız oluyorlar. Tek başına mutlu olmayı seçen kadınların varlığıdır aslında mesele. Anne bize bunu defalarca anlatır. Toprağı, suyu, rüzgarı hisseder. Kadın olmanın getirdiği o empatiyi daha çocukken hissederiz onu izlerken. Ama içimizde dalgalanıp duran, koşmaya hazır o enerjiyi bazen alıp götürür ya hayat bizden. Aslında hepimiz o yuvayı aramıyor muyuz? İçinde huzurlu, üretken, çalışkan ve bazen de bırakmış hissettiğimiz o yuvayı. Bu bazen işte Prince Edward Adası'nın kırsalında, yeşillerin içinde bir yerken, bazen bir okulun, mesleğin, önlüğün içinde de olabilir. Bazen anne olarak bir bebeğin gözlerinde, bazen bir patinin sıcaklığında buluruz o yuvayı. Anne olmayı tercih etmemişizdir ama bir canlıya ebeveynlik yapıyoruzdur. Ama illa da bize anne olmamız gerektiğini söylerler ya. Yalnız kalmayı tercih edebiliriz ama bu yine de rahatsız ederler. Evde kaldın, niye evlenmiyorsun? Bir aile kur, bir yuva kur. Asla evlenmemiş ve evlenmeyecek olabiliriz. Bakın, anne olmayı doğuştan reddediyor olabiliriz. Ama hepimizin bildiği ortak bir şey var ve onların kabul edemediği bir şey. Kadın olmayı çok seviyoruz hepimiz. Bu zorlu, kırılgan dünyanın içinde zaman zaman öksüz hissettiğinizi biliyorum. Sosyal hayatta, kamusal hayatta, iş hayatında, okul hayatında, kendi hemcinslerinizin hayatında. Bazen yetersiz, yetim hissettiriliyoruz kendi tercihlerimizden dolayı. Çok fazla iş yükünün ortasında Ee, masum bir çocuğun renkli hayallerini özlüyorum bazen, yalan yok. Tıpkı Anne gibi. Dizide bir sahne var. Ee, Anne yetim bir çocuk olduğu için dini bir eğitim yok. Marilla bir gece ona dua et ve yat diyor. Yani hadi e, Tanrı'ya istediği gibi dua ediyor Anne de. E, komik de o sahne aslında. Ve bir gece e, dediğim gibi Marilla bunu gördüğü anda çok sinirleniyor ve kızmaya başlıyor. Diyor ki böyle dua edilmez. Pazar okuluna gideceksin, orada öğreneceksin diyor. Anne e, yeni siyah elbisesi ve eski şapkasıyla kiliseye doğru yola çıkıyor. Aniden duruyor ve çiçek toplamaya başlıyor. Şapkasını biraz süslemek ve güzelleş-, güzelleştirmek istemiş sadece. Öyle diyor e, Marilla'ya anlatırken. Çiçeklerle örülü şapkasıyla birden koşmaya başlıyor. Bu sahne benim içimde defalarca çağıldamıştır. Ben olduğumu hissettiğim anlara götürür bu sahne beni. Asla kendimi kasmadan, e, yalan söylemeden hareket ettiğim anlara, bazen tekken, bazen birileriyle yaşadığım bu anlara, ritüellere götürür. Ee, senin de aslında ruhunu süslediğin, beslediğin zamanlarda yaptığın bir ritüel var mıdır? Mesela ben yürüyüşe çıkar. Bazen tanımadığım insanlarla konuşmayı çok severim. Mimi, minik dans adımlarım ile şehre doğru böyle yol alırım. Çok mutlu olduğumda saçma sapan zıplamaya başlarım. Çok sevdiğim bir yemeği tattığım zaman bir o yana bir bu yana böyle eğilir, garip garip hareketler yaparım. Aa, İnsanların mimiklerine, çizgilerine bakıp onlarla ilgili hayal kurarım. Ne yaşamış olabilirler diye. Onlar, onlara kafamda bir hikaye uydururum. Ağaçlara sarılır ve onlardan şifa aldığımı düşünürüm. Yoldaki kedilere öpücük atarım <laughs> ki bu bazen yanlış anlaşılabilir. Hüzünlendiğimde ve zayıf hissettiğimde sessizleşir. Tanrı'yı çağırırım. Doğayla hep bir bağım olduğunu ancak yüzyıllar içinde bu sırrı bizden sakladıklarını düşünürüm. Hepimiz içimizde bir Anne Shirley taşıyoruz. Yürüdüğümüz yollar farklı sadece. Planladığımız ve arzu ettiğimiz masalların prensesi olmak istemiyoruz. Aksine Lucy Maud Montgomery gibi onları yazmak istiyoruz. Kendi kaderimizi kendimiz inşa etmek, bazen düştüğünde o kırılgan ve naif tarafımızın da kabul görmesini istiyoruz belki de. Şimdilerde ne yaşadığını bilmiyorum. Neler hissettiğini biliyorum ama. Değişimin korkusuyla sarsılıyor, inandığın gücün giderek zayıflamasından korkuyorsun. Kadın olarak kısıtlı alanlarda dolaşmanın rahatsızlığını hissederek inadına koştuğunu da biliyorum. Bütün toplumun algısı ve yaptıklarını yapmak istemediğini de biliyorum. Ama bunu yapmadığın için kendini suçlu hissettiğini de biliyorum.
Yorulduğunu biliyorum. Bir anne olarak yorulduğunu biliyorum. Evin işlerini gören bir kadın olarak yorulduğunu biliyorum. Yarım kalan hayallerini özlediğin için duyduğun pişmanlığı anlayabiliyorum. Zarif, narin, kırılgan, hayalperest, güzel, sıradan, çilli, çok konuşkan, çok sessiz gibi betimlemelerin ardında bir dünyadan geldiğini de biliyorum. Çok eski ve kadim bir dünyanın ezgileriyle birlikte gönderildiğin bu düzende ihtiyacın olan sadece kendine ait bir yuva. Bu bazen kitaplarla, sözcüklerle, kurduğun bir ailenin ne bileyim gülümseyen tablosuna, resmine baktığında, pişirdiğin yemeklerle, anne olduğun canlılarla, içinde duyduğun yaratma isteğiyle, bazen isteksizliklerle de, durduğun zamanlarda donuk bakışlarınla, tepkilerinle, yetmişinde bile rengarenk elbiselerinle dans ettiğin bir yuvayla gerçekleşir. Zaman zaman kaybettiğimi sandığım o küçük kızı avuçlarımın içine alıp izliyorum. Gülüşlerini, beklentisiz çabalarını, gökyüzünü daha mavi, ormanları daha yeşil gören gözlerini hissediyorum. İçinde bir kor gibi alev alan veya bir inci gibi parlayan o kızı asla kaybetmek istemiyorum. Büyümenin fırtınasında ona eşlik eden rüzgarların kuvvetini ara ara özlüyor ve geri çağırıyorum. Ona sihirli birkaç söz söylemek istediğimde aklıma ilk gelen şey şu: durma, pes etme, yorulduğunda soluklan, soluklandığın zaman sırtını yaslayabileceğin değerlerin olsun. Kendine ait bir odan olsun. Kendine ait bir sesin olsun. Onlar yalnızca sana ait ve senden güç almalılar. Yalnız hissetmediğin, evinde hissettiğin o yer neresiyse. Neresi olur bilemem. Ona aidiyet verecek olan sensin. Lucy Maud da bin sekiz yüzlerde içindeki o küçük kızı çağırdı işte. Ona hikayeler, şiirler, zamanlar hediye etti. Henüz kadınların oy hakkının bile olmadığı bu coğrafyada, gaz lambasının ışığı altında satırlarını geleceğe hazırlayan bir kadının varlığından haberdar bile değillerdi belki de. Şimdilerde sana da yapamazsan, yapamazsın diyorlar. Biliyorum. Hep diyecekler, hep diyorlar. Bunu bazen sözle ifade edemeseler de çekingen, alaycı gülümsemeleriyle, tatlı, olumlu, toksik yorumlarıyla yapıyorlar. Şimdilerde belki de sen kendine bile yapamam diyorsun. Çünkü buna çok inandırıldık.
Çok fazla, çok iş kollu görevimiz var ya, yetişemeyeceğimizi, kırılacağımızı düşünerek de yapamazsın diyorlar. Çünkü unuttun bu arada. Umutsuz dünyanın dar kalıplı değerlerinin arasında bir vitrinde durmaktan da sıkıldın. Bir şeyler yapmalısın dedi sana. Her defasında bir ses sana bir şeyler yapmalısın, bir şeyler yapmalısın. Unuttun. Yöntemin neydi? Oyun oynamaktan sıkıldın. Oysa bütün keyif o anın içindeydi ya. Hatırla. Çabucak büyüdün belki de. Kocaman evlerin içinde, babasız otoritelerde, gökyüzüne uğurladığın annenin sessizliğinde, vazgeçtiğin hayallerinin içinde serpilip kocaman bir kadın oldun. Bir tarafın buruk, bir yanın yetim ama bir yanın çocuk kaldı. Ona sarılmayı unuttun. Ona sığınmayı unuttun. Tüm hüzünlerin telafisi belki de saçlarını süslemekte. Ne diyorsun? Tıpkı Anne gibi. Anlatırsan unuturum. Öğretirsen hatırlarım. Beni dahil edersen öğrenirim. Farklı olmak kötü bir şey değildir. Sadece alışık olmadığınızdır. Bütün kadınlara sevgiyle.